Benzin alacağım.
Al tabii. Uzun yola giderken lazım olur.
Aynen öyle. Artık yolda beraberiz.
Sen hala aynı yolda yürüyebileceğimizi mi sanıyorsun?
Yürüyeceğiz. Ben sana ne demiştim? Artık bizim yolumuz da bir, kaderimiz de bir.
Bu yaptığın her şeyi daha da kötüye götürecek. Düşmanlığı büyüttün, ateşi büyüttün.
Ateşse ateş, külse kül. Ben her şeyi göze almışım Reyyan. Dolduralım. Hadi gel sen de.
Hiçbir yere gelmiyorum ben. Ne yaptığı ne yapacağı belli.
Hadi Reyyan gel.
Gelmiyorum dedim.
Ya sabır. İnmek bilmez, binmek bilmez. Ondan sonra da Miran zorba. Gel hadi.
Ya bırak. Sen bırak dedim sana. Bırakır mısın elimi? Bırak dedim elimi.
Reyyan. İster bağır ister çağır nafile. En fazla ikimizin başını belaya sokarsın. Tamam.
Sen bırak. Miran. Miran bırakır mısın elimi? Desene sen bana niyetini nereye sürüklüyorsun ya beni?
Bak vallahi ateşim yükseliyor. Şimdi şu benzin variline kafamı sokacağım, orada kalacağım.
İyi. Bir daha çıkmayacak şekilde sok o zaman.
Al şunu.
Bu ne şimdi?
Değiştir üstünü. Bu bındallıyı da at. Yoksa yakacağım ben onu.
Nasıl bu parmağa başka bir yüzük takamazsın, başkası için de bindallı giyemezsin. Anladın mı?
Yapmayacaksın Reyyan, etmeyeceksin Reyyan, dur Reyyan, yürü Reyyan. Anladın mı Reyyan? Sen hangi sıfatla bana böyle emirler yağdırıyorsun? Sana bu hallerinin hakkını kim veriyor? Allah Allah!
Gözlerin.
Başkası için giymeyecekmiş. Hiçbir yer yok. Sen İstanbul'da değil miydin?
Erken geldim. Seni bindallıyla göreceğim demiştin değil mi? Ben sözümü tutarım.
Bulacaksın Reyyan. Bir yolunu bulacaksın. Sen bulmazsan baban gelip alacak seni.
Abi buyur, araç hazır.
Ne kadar borcumuz?
300 abi. Abi kartsa içeride ödemeniz gerekiyor. Abi arabayı da kenara bir yere çeksin şimdi, müşteriler gele durmasın orada.
Tamam, hadi sen bak işine, geliyorum ben.
Ne bakıyorsun ya yine öyle? Ya Miran. Ya bıraksana. Ya tamam yeter bırak. İzin ver de bir şey de kendi başıma yapayım bari. Çekiştirip duruyor sürekli.
Hadi. Sen bekle beni, ben geliyorum, tamam mı?
Seni beklemeyeceğim, seninle bir yere de gelmeyeceğim.
Buyur şöyle. Ben daha ne kadar bekleyeceğim?
Post internete bağlanmadı abi. Seni de bekletmeyeyim. Şuraya gelin siz zahmet.
Ya seni nereden açtım? Kapatsana. Kapanmazsan kapanma be. Ne yapacağım şimdi? Nasıl kaçacağım?
Hadi kardeş eyvallah. Reyyan! Reyyan! Kardeş yanımdaki kız nereye gitti gördün mü?
Yok abi, en son senin yanında gördüm.
Nasıl görmezsin ya? Kim vardı peki başka?
Vallahi bir kamyon vardı ama.
Nasıl bir kamyondu? Nereye gitti?
Bildiğin kamyon işte abi, kırmızı bir kamyon.
Hayırdır abi?
Kamera var mı burada?
Var abi.
Yürü. Yürü!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.